sual, cemaatle kılınırken öğle namazı için gelen cemaate mi uyar yoksa önce sünneti mi kılar? Sabah namazını kaçıran öğleden önce veya sonra sünnetini kaza eder mi? İmama rüküda yetişen o rekeyt yetişmiş sayılır mı? İmamdan önce rükü ve secdeye başlamak veya bitirmek sahih olur mu? Cevap, öğle ve cuma namazları cemaat ile kılınırken gelen, birinci rekati kaçırmak korkusu varsa, sünneti kılmaz hemen imama uyar. Öğlenin sünnetini farzdan sonra kılar. Sabah ve öğle cemaatini kaçırmamak için sünnete başlayıp ve hemen selam vererek, sünneti farzdan sonra kaza etmek doğru değildir. Çünkü, özürsüz namaz bozmak haramdır. Bundan başka sabah farzından sonra nezir kılınmaz. Bozulan sünnetin tekrar kılınması, nezir kılmak kadar mühim değildir. Bozulan nafileleri tekrar kılmak vacittir. Bozulan farzları tekrar kılmak farzdır. Uyun üle besair. Çünkü, nafileye başlanınca, bunu tamamlamak vacip olur. Sabah namazını kılamayan, o gün öğleden önce, sünneti ile birlikte kaza eder. Öğleden sonra, yalnız farzını kaza eder. Cuma veya öğle farzına yetişen, ilk sünneti farzdan sonra kılar. Rüküya yetişemeyen, o rekati imamla kılmış olmaz. İmam rükûda iken gelen, niyet eder ve ayakta tekbir getirip, namaza girer. Hemen rükûya eğilip imama uyar. Rükûya eğilmeden, imam rükûdan kalkarsa, rükûya yetişmemiş olur. Bu rekeyt yetişmiş sayılmaz ise de, secdeleri imamla yapması lazımdır. Yapmazsa, namazı bozulmaz. Bir vacibi terk etmiş olur. İmam ayaktayken imama uyup imamla birlikte rükü'ü eğilmeyen kimse rükü'yü imamdan sonra yalnız yapıp imama secdede yetişirse caiz olur. Fakat geç kaldığı için günah olur. İmamdan önce rükü'ye eğilmek, secdeye yatmak veya önce kalkmak tahrimen mekruhtur. Tam İlmihal sayfa 254. Kaynak: w.dinimizislam.com